Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün BGA işlemci mi işlesek, kaplamalı ürünler mi işlesek diye düşünüyordum ama bugün BGA işlemci işleyelim. Bayağı bir birikmiş. Bunlar BGA işlemci. Şunlar kaplamalı. Çok güzel ürünler. Bu bayağı güzel ürünler birikmiş. Entegre zaten aldı başını yürüyor. Şu kova dolduktan sonra onu da işleyeceğiz. Bugün BGA işleyelim. Daha sonra kaplama tekrardan şurada dolduğu zaman işlemci işleriz. Taş işlemci var ama çok az. İşlemeye değmez. Yakında gümüşümüz de var. Onlar da işlenecek. SMD kondansatör. Bu dolduktan sonra bunu da işleyeceğiz. Bunların tek tek videolarını çekeceğim. Bugün BGA işlemci işleyelim. Hem bayağı bir, bayağı bir var. BGA işlemcileri kısaca anlatayım neyden söktüğümü. Laptop anakartı. Birincisi laptop anakartı. Şunlar. Şunların sadece üst kömürlü kısmını işleyeceğiz. Alt tarafta bir şey yok. Alt tarafta çok az bir altın var. Onu işlemeye değmiyor. Onları biriktiriyorum. Komple işleyeceğim onları da daha sonra. Şimdi sadece laptop anakartına sökmedik bu kadar şeyi. AGP ekran kartı, ondan sonra farklı farklı kartlar var. Zaten videolarımı izlemişsiniz, görürsünüz zaten. Bütün oranı yüksek kartları kanalımda, YouTube kanalımda, TikTok kanalımda paylaşıyorum. Görmek isteyenler diğer videolarıma da bakabilir. Bir tartalım BGA işlemcilerimizi. Bakalım ne kadar biriktirmişiz. Bayağı birikmiş. Kaç kilo? 1 kilo 484 gram işleyeceğiz bugün. İçine bakırlı da var, bakırsız BGA işlemci de var. Mesela şu bakır olmayan kiloda 10 gram veriyorsa bakırlı olan da kiloda 2-3 gram veriyor. Ben ikisini de birleştirdim.
İlk önce ne yapacağız? Yakmasını yapacağız. Sonra öğüteceğiz. Kül haline getireceğiz. Külden sonra yıkaması, yıkamadan sonra da kral suyu. Tabi bu işlemlere başlamadan önce eldivenimizi, gözlüğümüzü, maskemizi takıyoruz. Yakma işleminde bile maske takın. Asitlere geldi mi daha iyi korumanız lazım tabii kendinizi. Asitlerin şakası yok. Haydi başlayalım. Arkadaşlar yakma işlemini yapıyoruz şu an. Şöyle bir tane pürmüz. Şöyle bir tane elek. Şöyle çok az miktarda koyacaksınız. Bembeyaz olana kadar yakacağız bunları. Ben yakmaya başlayayım. Sonucu video çekerim. Arkadaşlar yakma işlemi bitti. Bundan sonraki işlemde kül yapacağız. Görüyorsunuz ne güzel yanmış, bembeyaz. Aynı şu şekilde kül haline çevireceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar külümüzü yapalım. Benim şöyle bir tane değirmenim var. Eski kahve değirmeni. Mikron ayarı da var. Bugün bundan kül haline çevireceğim. Bakalım olacak mı olmayacak mı göreceğiz sonucu. Başlayalım.
Ben hepsini öğüteyim. Sonra yıkamaya geçelim. Arkadaşlar külümüzü yaptık. Yıkamasını da yaptım. Şimdi bunu şu kovaya koyacağım. Ve kral suyu yapacağım. Sonra da süzeceğiz. Çökertmesini yapacağız. Şimdi kral suyumuzu dökelim. Yarım saate kadar erir kendi kendine. Arkadaşlar kral suyumuz altın tellerini eritti. Şu anda süzme işlemine geçtim. Şöyle göstereyim. Bu da süzülüyor. Süzüldükten sonra tekrar kovaya koyup çöktürmesini yapacağız. Kral suyumuzu süzdük. Şimdi üremizi atalım. Beyaz gübre. Mala göre şerbet. Tepkime bitene kadar atıyoruz. Arkadaşlar şimdi çökertmesini yapalım. Hidrazin hidratla çökerteceğiz. Katıyoruz. 2 saat bekletelim. Tam çöksün. Ondan sonra diğer işleme geçelim.
Arkadaşlar kral suyumuzu çökerttik ve altın toprağımızı görüyorsunuz dipte. %90'ı çöktü. %10'u ise burada birikiyor. Bunu tekrar süzüyorum. Onu daha sonra işlerim. Şöyle göstereyim size. Kıpkırmızı toprak. Şimdi bu toprağı bir yere alacağım. Bir yerde yıkamasını yapacağım. Sonra eritmesini yapacağız. Arkadaşlar bu işlemde ne yapacağız? Şöyle bir büyük bir tane şırıngamız var. Bunun içine altın toprağını koyup süzüp kurutacağız. Şimdi ben bunu bir dökeyim bakalım. Dökebilecek miyiz buradan? Deneyelim. Tabii suyu da almamız gerekiyor. Suyu da küçük bir yere koyalım. Şöyle dursun. Tekrar dökelim. Hepsini alır inşallah. Pek almayacak gibi duruyor ama. <clears throat> Ben hepsini şırıngaya doldurduktan sonra diğer işleme geçelim. Arkadaşlar geldik en güzel bölümüne. Şimdi toprağımızı eritelim. Altınımızı alalım. <clears throat> Şöyle bir pota yaptık. Meşhur pota. Eritelim bakalım ne kadar altın çıkartmışız. Küçük bir el pürmüzü ile eritebiliyorsunuz altını. Ben bunu yavaş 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 eriteyim. Sonra çıkan altını tartalım.
Altınımızı erittik. Şimdi bir de tartalım. Tartımızı açalım. Bir daha koyalım. 12.76 gram. Oranımız güzel. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese selamünaleyküm.